Ne saklıyorsun arkanda? Getir getir, merak ettim. Bir şey var arkanda. Göster bakayım. Ne? Anneye mi vereceksin? Ver bakayım. Merak ettim. Oo, annesine çiçek veriyormuş. Bakayım, göster bakayım çiçeği. Göster bakayım çiçeği. Çok güzel. Nereden buldun bunu?
Orada.
Oradan mı aldın? Ha? Oradan ağaçtan aldın. Merhaba dedin mi arkadaşlara?
Merhaba.
Hayır, öyle olmaz merhaba. Gel şöyle düzgünce merhaba de. Gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Merhaba.
Merhaba.
Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız? Nereye gidiyorsun?
Bedava çiçek.
Bir de anneye çiçek vereceğim. Bir de orada beyaz var. Bak beyazlardan da alabilirsin bir tane. Ama sadece bir tane. Yavaş yavaş. Gene mi anneye? Anne senin ne kadar şanslı ya böyle. Hop.
Papa.
Oho. Hiç kimse yok Elif. <laughs> Ne kadar güzel orası öyle.
Bu benim evim.
O, senin ev mi?
Evet.
Merhaba merhaba. Merhaba merhaba.
Bu benim oyuncak evim.
<laughs> Senin neyin, senin neyin? Oyuncak evin.
Evet.
Çok güzel. Gelsene aşağıya. Çok yukarıdasın ya. Uzaktasın, ben korkuyorum o zaman. Alo alo. Gel gel. Gel gel buraya, buraya gel. Gel aşağıya. Gel gel. Alo alo.
Merhaba.
Alo alo.
Bu benim yatak.
<laughs> Senin yatak mı orası? Yukarısı da ev, öyle mi? Çok güzel. Yavaş kızım, kirli değil mi oraya? Herkes oraya ayaklarıyla basıp geçiyor. Bir tanem ya, yapma, çık. Kirlidir orası. Al bak, burası biraz gölge, burada kayabilirsin. Sıcak değildir diye tahmin ediyorum.
Ben kayacağım.
Kayabilirsin. Kay bakayım. Hop. Oldu değil mi?
Seni orada kayacağım.
Elif. <laughs> Tamam, çok güzel görünüyorsun. <laughs> Çok güzel görünüyorsun.
Seni orada kayacağım.
Tamam.
Buradan kayamazsın ama burası sıcaktır ya. Yo, normal, sıcak değil. Kayabilirsin, kayabilirsin, sıcak değil. Yo yo, normal normal.
Suda.
Hayır, sıcak değil kızım, ben seni kandıracağım mı?
Suda.
E tamam, sıcaksa kayma o zaman babacığım.
Ben istiyorum.
E sen istiyorsun, ben de sana söylüyorum kayabilirsin, sıcak değil. Ama bana inanmıyorsun.
Ben çok
İnebilecek misin oradan? Oradan değil, buradan buradan bak. Burada bak, böyle tepe yapmışlar çıkmak için. Çıkabilir misin buradan?
Evet.
Çık hadi, çık bakalım hadi. Hı. Dikkatli ol ama. Düşmeyesin. Bravo. Tebrikler.
Bak çok büyük.
Çok büyük ağaç, evet.
Küçüğüm bu.
En büyüklerinden istiyorsun. Yaprak ha? En büyük yaprak bu mu? Hayır. Ha bu. En büyük yaprak bu Elif. Bir tane ama, tamam. Alıyorum, alıyorum, alıyorum. Hop. Kendine yelpaze yaparsın Elif, al. <laughs> Bak böyle serinle böyle, bak böyle yap Elif. <laughs> Çok güzel.
Bu beni eve.
Burası da güzel değil mi? Yeşillikler içinde. Şurada fıskiyeler var. Gel fıskiyelere gidelim.
Evet.
Hadi.
Neden fıstığı?
Orada bak ileride. Koşma koşma, düşersin. Aa, havuzun suyunu boşaltmışlar galiba. Sonra yeniden dolduruyorlar şu anda.
Evet.
Güzel. Yavaş yavaş babacığım, düşersin. Düşersin düşersin, dikkat et. Bak burada da var Elif. Fıskiye. Bunların suları çok az ya. Suları çok az. Ama güzel değil mi? Gel gel, köprü var bak ne kadar güzel.
Güzel.
Ben diğer tarafta oyuncaklar gördüm. Oyuncaklara gidelim gel.
Oyuncak.
Bak. Havuza nasıl bir ilaçlı su attılarsa her tarafı köpürmüş. Ve su kokuyor. Klor kokuyor çok.
Çok güzel kokuyor.
Çok güzel park değil mi?
Hayır, çok güzel kokuyor.
Ha, bence hiç güzel kokmadı ya. O klor benim burnumu ağrıttı resmen.
Beni çok güzel.
Oo Elif, ben buraya çocuk parkı diyordum ama şeymiş ya burası. Büyükler için spor parkıymış.
Ben spor yaptım.
<laughs> Sen spor mu yapacaksın?
Evet.
Ya hadi yap bakalım. Yavaş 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 ama bak tehlikeli işler yapma.
Sen yap spor.
Tamam, ben de yapacağım sonra. Spor bir milletin gençlerinin o ülkeyi ayakta tutmasını sağlar diyor. Gördün mü bak spor diyor. Spor yaparsan diyor o ülkeyi diyor ayakta tutarsın. Onun için spor yap. Herkes spor yapsın. Sen zaten yapıyorsun değil mi spor? Ne yapıyorsun? Her gün yüzüyorsun. <laughs> Yüzmek de bir spor. Ondan sonra kışın judoya gittin değil mi?
Evet.
Belki bu sene gene gidersin judoya, bakarız. Karar veririz.
Bu da çok normal.
Normal değil, bu da tehlikeli aslında. Bu da tehlikeli ama evet tehlikeli ama dikkat edeceksin gene.
Hayır, bu normal.
Ne diyor? Bir milletin damarıdır spor. Spor yapmak şart diyor yani, değil mi?
Evet.
Tamam, biz de yapalım o zaman spor. Kızım bunu yapamazsın işte çünkü bu çok yukarıda. Dur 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 dur. Al bakayım, tut. Hop. <laughs> Ama birden bırakırsan bak çak diye yere düşersin.
Tamam.
Tamam.
Ben kokuyorum.
Bırak.
Şimdi orada.
Yavaş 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 yavaş. Hiç acele etmeden. Spor bir insanın her durumda farklı olmasını sağlar. Bunu tam anlamadım işin doğrusu. Ne diyor? Burada ne diyor? Sporsuz bir millet gerilemeye mahkumdur. İşte burada da Atatürk'ün sözü var. Ben sporcunun zeki, çevik ve aynı zamanda ahlaklısını severim. Çok güzel bir söz. Sporcuların zaten çoğusu ahlaklı oluyorlar değil mi? Çünkü gereksiz şeylerle uğraşmıyorlar. Spor yapıyorlar. Spor hayata tutunmanın bir dalıdır.
İşte bu.
Yorulmadın mı daha? Bunda nasıl oynuyorsun? Ne diyor? Spora eğitimli bir millet asla yorulmaz.
Yavaş kızım, yavaş. Çünkü sporda ne yapıyorsun? Sürekli vücudunu daha fazlaya yoruyorsun, değil mi? Daha fazla yapmaya zorluyorsun. Bu sefer azmin gelişiyor. Direncin gelişiyor, değil mi? Spor insanın vücudunu böyle geliştiriyor. Onun için ne diyoruz arkadaşlar? Herkes spor yapsın. De bakayım Elif, herkes spor yapsın. Herkes, herkes de bakayım.
Haksız
Herkes spor.
yapsın.
Herkes spor yapsın. Evet, bravo. Ya bak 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 bak. Elif oğlum kızım ne yapıyorsun? Ayağına vuracaksın arkadan ya. Ya bazen vallahi şey yapıyorsun Elif. <laughs> Niye bakıyorsun bana öyle şimdi? Değişik değişik. Yanlış mı söylüyorum? Doğru söylüyorum. Doğru söylüyorum değil mi? Onu istiyorsun da bunu nasıl indireceğiz kızım sana? Ne kadar yukarıda o? Onun için çok uzun olman lazım.
Sen.
Bunda ben bile zor yaparım. Çok yüksekte tutmuşlar onu, baksana. Yetişemiyorsun ona. Bak burada da ne diyor? Bak, bir milletin sporda gösterdiği azim onun geleceğini yükseltir.
Ben söylüyorum.
Kesinlikle doğru söylüyor. Babacığım yeter artık ya. Yorulmadın mı daha? Gel o zaman arkadaşlara bay bay yapalım. Ondan sonra sen gene oynamaya devam et.
Bye bye.
Arkadaşlar bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Öpücük öpücük öpücük. <laughs> Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Kanalımıza abone olun lütfen.
Görüşürüz.
Ve videolarımızı izlemeye devam edin lütfen. Bir de yorum yazmayı unutmayın lütfen. Bay bay.